Hepinize selamlar. Öncelikle veri analizini bitirdik. Olayda olasılığa başlayacağız ama şöyle soru çözümlerini arkadaşlar. Şöyle cebirsel ifadeleri bitirdikten sonra soruları çözeceğiz. Yani teste temel yine aynı şekilde devam edeceğiz. Öncelikle şu konuları biraz daha hızlandıralım istiyorum. Konuları anlatalım istiyorum. Konularla ilgili problem olsun istemiyorum. Ondan sonra sorulara geçelim istiyorum. Ee, ve olay <laughs> olma olasılığı, basit olayların olma olasılığından bahsedeceğiz. Veri analizini bitirmiştik. Konularla ilgili çalışma yaptık. Neler çıkabilir, ne yapmamız gerekiyor onların hepsini tek tek konuştuk. Şimdi de olasılıkla ilgili konuşacağız. Bakalım olasılık nedir? Olasılıktan ben bir tane soru geleceğini düşünüyorum. E, o da istenilen böyle tüm durumu bilmeniz yeterli olacaktır soruyla ilgili. Yani çok böyle muazzam, çok zor soru geleceğini düşünmüyorum olasılıkla ilgili. O yüzden olasılıkta zaten bir de bir yaparsınız diye ümit ediyorum. Peki haydi bakalım hemen başlayalım. Diyor ki bir olaya ait olası durumlar. Hmm, tamam. Şurada hoca anlattığın kısmına bazı kazanımlar, yani bazı bilmeniz gerekenler var. Hemen onları ufaktan değinelim. Diyor ki gerçekleşmesi istenen ya da istenmeyen durumlara tabii ki ne diyeceğiz? Olay diyeceğiz. Yani hem istenen hem de istenmeyen durumlar bizim için olay olacaktır. Olaylar olaylar. Bir olayda elde edilebilecek her bir sonuca da çıktı diyeceğiz arkadaşlar. Bunun çıktılarını alacağız. Bir olaydaki çıktıların tamamına ise olayın olma olasılığı ya da olası duruma bakalım. Doğru, olası durumlara bakacağız. Şimdi ilk önce olayımız oldu. Sonra çıktı, sonra olası durumlara bakacağız. Olası durumlar denir. Bir olayın olmasının ya da olmamasının matematiksel değerine olayın olma ola, yani olayın <laughs> nasıl söyleyeyim? Şimdi bir olayımız var. Olayın olması ya da olmaması durumuna bakacağız ve bunun matematiksel olarak değerine bakacağız. Bu da benim için olayın olma olasılığı diyebiliriz. Olayın olma olasılığı. Olayın olma olasılığı. Şimdi bir madeni paranın atılması olayında üst yüzünde yazı, yazı veya tura gelmesi şeklinde iki farklı olası durum vardır diyebiliriz. Çünkü parada iki durum vardır, ya tura gelir ya da yazı gelir diye bu şekilde durumlar belirleyeceğiz. Mesela yazı gelmesi bir olayda elde edebilecek her bir sonuç. Yazı gelmesi çıktıdır, tura gelmesi bir çıktıdır gibi düşüneceğiz. Şimdi örneğimiz var. Diyor ki bir kutuda rastgele seçilen bir topun mavi olma olasılığı ile ilgili olarak aşağıdaki noktalı yerlere olay, olası durum sayısı, çıktı ifadelerinden uygun olanları eşleştirerek dolduracağız. Şimdi mavi top <coughs> alınması.
Bir kutuda beş sarı ve üç tane mavi top vardır. Şimdi burada arkadaşlar olayımız mavi top alınması, kutudaki topların her biri kutudan alınabilecek top sayısı kısmına bakacağız. Bu arada arkadaşlar biraz öksürüyorum. Ee, öksürdüğüm için arada mesela böyle hop böyle kesiyorum arkadaşlar. Yani kesme işlemleri olacaktır. Öksürdüğüm için o öksürmeyi size yansıtmak istemiyorum diye yani o şekilde. Ee, evet devam edelim. Şimdi mavi top alınması. Şimdi ben buradan mavi top alacağım. E bu bir aslında olay değil midir? Benim için mavi top alınması bir olaydır. O zaman diyeceğim ki buraya olaydır bu diyebilirim. Kutudaki topların her biri benim için çıktıdır. Mesela sarı, bir tane sarı çıkması, mavi çıkması, bunların hepsine ne diyeceğiz? Çıktıdır diyeceğiz. Kutudan alınabilecek top sayısı sekizdir demesi de olası durum sayısını verir bize. Olası durum sayısı. Şimdi örnek ikiye bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdaki boşlukları dolduralım. yüzden küçük tam kare pozitif tam sayılar özdeş kartlara yazılıyor. Bu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının elliden küçük olması isteniliyor. Şimdi olası durum sayısı nedir? Çıktı nedir? Olay nedir? Bunlara bakacağız. Şimdi olası durum sayısı. yüzden küçük tam kare pozitif tam sayılar özdeş kartlara atılıyormuş. elliden küçük olması isteniliyor. Zaten diyor ki bu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının elliden küçük olması isteniliyormuş. He, o zaman bir olur. Ondan sonra baktığımda dört olur. ikinin karesi, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi duruma bakabiliriz. Yani olası durum kısmında, e, yani olası durum kısmına baktığımızda tüm olası durumlarına bakalım. E, şimdi tüm olası durum sayısına baktığımızda yüzden küçük tam kare doğal sayılara bakalım. E, kırk dokuz, yedi, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. E, zaten yüzün karesini almayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane olası durumumuz var arkadaşlar. dokuz tane diyebiliriz. Şimdi çıktılarımız. Şimdi çıktılarımıza baktığımızda buradaki çıktılar ne olabilir? Buradaki yazdıklarım olabilir, değil mi? Çıktılarım buradaki yazdıklarım olabilir. Yani buraya yazdıklarım yazın. Peki olayımız ne? Asıl olay bu. Olay. Arkadaşlar olay da elliden küçük olan sayılara baktığımızda e, elliden küçük, yani elliden küçük kısmına bakacağız. elliden küçük sayının yazılı olduğu kart gelmesi. elliden küçük yazılı olan kartın gelmesi.
gelmesi diyebiliriz. Peki yan tarafa geldim. Sağ tarafa şöyle. Hı. Diyor ki daha fazla eşit daha az olasılık. Bunları koyacağız. Olası durum sayıları eşit olanlara eşit olasılıklar diyeceğiz. Olası durum sayısı fazla olan daha fazla diyeceğiz. Az olan olaylarda daha az diyeceğiz. Şimdi geldim. Diyor ki bu kutudan rastgele bir kart seçildiğinde seçilen kartın yukarıdaki renkleri dışında özdeş kartlar bir kutuya atılmıştır. Hangi renk olma olasılığı daha fazladır? E bakıyorum arkadaşlar bir, iki, üç tane sarı var. Demek ki üç tane sarı olduğu için üç tane sarı olduğu için sarı diyebiliriz. Hangi renk olma olasılığı daha azdır? Bakıyorum arkadaşlar maviden bir tane var. O zaman diyeceğim ki mavi. Hangi renklerde olma olasılığı eşittir? Yeşil ve mor diyeceğim. Çünkü ikişer tane var. Yeşil eşittir mor diyeceğim ikişer tane olduğu için. Diyor ki aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları belirleyelim. Havaya atılan madeni paranın yazı veya tura gelme olasılıkları eşittir. Şimdi arkadaşlar havaya atılan madeni paranın yazı veya tura gelme olasılıkları. Zaten biri bir bölü ikidir, diğeri de bir bölü ikidir. Yani ikisi de eşittir diyebiliriz. Evet, bu doğru. Tekin kelimesinin harfleri özdeş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartta torbadaki harflerden her birinin yazılı olma olasılığı eşittir. bir, iki, şöyle bakalım T'den bir tane var, E'den bir tane var, K'den bir tane var, İ'den bir tane var, N'den bir tane var. Tamam, evet, o zaman bir de buna da ne diyeceğiz? Bu da e, doğrudur diyeceğiz. Şimdi bir zar atıldığında üst yüze çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığından fazladır. Şimdi arkadaşlar zarda altı tane vardır. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bakalım teklere. bir, iki, üç tane tek var. üç tane de ne var? Çift var. Demek ki eşit olması gerekiyor. Yani bu da yanlış olur diyeceğiz. Buna da çarpı diyeceğiz. Geldim geldim geldim. Tabii ki burayı sende bak. Şimdi sıra sende. Sol taraf sende. Ona göre, ona göre, ona göre orası sende. Şimdi arkadaşlar sağ tarafı ben anlatacağım. Lütfen dinleyin. En önemli olay burası zaten. Bak her şey buradan başlayacak. Yani her şey buradan sorumlu olacak size. <clears throat> Diyor ki bir olayın olası değeri hesaplanırken olayın sayısına bölünür. Şimdi buraya baktığımızda olayın neyine böleceğiz arkadaşlar burada? Yani burada aslında <coughs> kaç tane çıktım var? Ona bakmam gerekiyor. Yani buraya çıktı sayısı diyebilirim. Gel oğlum buraya. <coughs> Çıktı sayısı çıktı sayısı sayısına bölür. Tüm olası durumlarına, yani tüm duruma bakacağız arkadaşlar burada. O zaman diyeceğiz ki olası durumlar. Hangi olası durumlar vardır ona böleceğiz. Olası Durumlar. Yani bir olayın olasılık değeri olayın çıktı sayısı, olayın e, olası durum sayısı. Aslında istenilen neyse bizde istenilen bölü tüm durum diyeceğiz. İstenilen durumlar arkadaşlar tüm durumu böldüğümde ben olayı bulmuş olacağım. Mesela diyor ki bir kutudaki otuz karttan sekizi turuncu renkli olduğuna göre bu kutudan rastgele seçilen bir kartın turuncu renkli olma olasılığı nedir? Şimdi turuncu renkli istediğim için istenilen ne? sekiz. Tüm durumumuz ne? otuz tane kart olduğu için otuz. Yani sekiz bölü otuz şeklinde ifade edebileceğim. Bunu da sadeleştirebilirsiniz. ikiye böldüğünüzde dörde on beş diyebilirsiniz. Bir olayın olasılık değeri en fazla bir, en az sıfır olabilir. Olasılık değeri bir olan olaylar kesin olay, sıfır olan olaylar imkansız olaydır. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bir olacaktır diyeceğiz. Tamam mı? Buna dikkat. Geldim aşağı. Diyor ki bak. Buna göre bu dolaptan rastgele alınan bir dondurmanın çilekli dondurma olasılığını bulalım. Bak diyor ki bir dondurma dolabında altmış dört dondurmadan on altısı kakaolu, otuzu sade, geri kalanı çiçeklidir. Çiçekli ne ya? Çiçekli dondurma mı olurmuş ya? E bunları topluyorum. İlk önce on altı tane kakaolu varmış. Kakaoları topladım. E, kakao. Peki otuzu da sade imiş. otuzu da sade, geriye kalan. E ben bunları toplayayım. Burası kırk altı yapsın. Direkt o zaman ne yapıyorum? Tamamından yani altmış dörtten kırk altıyı çıkartıyorum. Burası on dört oldu. Burası beş oldu. on dörtten altı çıkarsa burası sekiz olacaktır. Burası da bir, on sekiz. Demek ki on sekiz tane de ne varmış? Çilekli varmış. Hmm, tamam, okey. E, o zaman diyor ki bana zaten dondurma, bir dondurmanın çilekli dondurma olma olasılığı. İstenilen durum ne? Çilekli olması. O zaman ben diyorum ki istenilen durumum kardeşim on sekiz. Tüm durumum altmış dört olduğu için on sekiz bölü altmış dört. Sadeleştirebilirsiniz bunu. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm otuz iki. dokuz bölü otuz iki şeklinde ifade de edebiliyoruz. Peki geldim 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 sol tarafa geldim. Diyor ki bir, bu kutudan rastgele alınan bir ampulün sağlam olma olasılığını bulalım. Bir kutudaki otuz altı ampulden on ikisi bozuktur. Hmm. O zaman ben otuz altıdan on ikiyi çıkarttığımda yirmi dört olarak bulacağım. yirmi dördü neymiş? Ee, buradaki sağlam ampuller varmış. Sağlam ampul sayısı. E şimdi arkadaşlar ampulün, bir ampulün sağlam olması olasılığını istiyoruz. Şimdi ben diyorum ki toplamda kaç tane sağlam olma olasılığımız var? yirmi dört. İstenilen yirmi dört. Tüm durumumuz ne? otuz altı. O zaman yirmi dört bölü otuz altı. Buradan on ikiye böldüm iki, on ikiye böldüm üç şeklinde ifade edip iki bölü üç olarak söyleyebiliriz. Bu torbadan rastgele bir kart alındığında gelen kart numarasının asal sayı olma olasılığını bulalım. <clears throat> Şimdi ondan otuz altıya <clears throat> pardon <clears throat> Evet, bu arada kesmedim burayı. Bazen unutuyorum. Kadar numaralandırılmış kartlar bir torbaya konulmuştur. Bak ondan otuz altıya kadar diyor. E tamam. Bu torbadan rastgele bir kartın alındığında gelen kart numarasının asal sayı olma olasılığı. Bakalım. on bir asaldır. on üç asaldır. on yedi asaldır. on dokuz asaldır. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç asaldır. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz asaldır. <clears throat> otuz, otuz bir asaldır. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi asaldır. Ama otuz yedi yazmıyoruz. O zaman baktığımda burada arkadaşlar kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Demek ki yedi bölü. Şimdi ondan otuz altıya kaç tane sayı var? Bunu da bulmamız gerekiyor. Yani aslında şöyle yapma. <coughs> ondan otuz altıya kadar saydığımız için arkadaşlar yirmi yedi tane vardır. Demek ki yedi bölü yirmi yedi şeklinde ifade edebileceğim. Cevabım olacak. İstenilen bölü tüm durum şeklinde ifade edilebilir. Şimdi diyor ki bu kutudan rastgele alınan bir topun mavi renkli olma olasılığının yüzde kaç olduğunu bulalım. Hmm, yüzde kaçını bulacağız? Bakalım. Şimdi bir kutuda dokuz tane sarı, sekizer tane de turuncu ve mavi renkli top vardır. sekizer tane turuncu ve mavi renk. sekizer tane. Tamam. dokuz tane ne varmış? Sarı. sekiz tane ne varmış? Turuncu. sekiz tane ne varmış? Mavi. Şimdi bana diyor ki bu kutudan rastgele alınan bir top mavi renkli olmalı. Mavi renkli olma olasılığı sekiz. Tüm durum ne? sekiz, on altı, yirmi, <clears throat> pardon. sekiz, on altı, yirmi beş yapıyor değil mi? yirmi beş. sekiz bölü yirmi beş. Şimdi ben bunu yüz yapabilmek için dörtle genişletiyorum ki yüzdeliği bulabilmek için. sekiz ile dördü çarptığımda otuz iki, dört ile yirmi beş çarptığımda yüz. O zaman diyeceğim ki yüzde otuz iki olarak bulunabilir diyeceğim. Cevabım o zaman yüzde otuz iki diyeceğiz. Peki örnek, e, örnek dokuza bakalım. Diyor ki <clears throat> bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bir sınıftaki yirmi dört öğrenciden altısı mavi, on üçü kahverengi, geri kalanları yeşil gözlüdür. Bakın şimdi ilk önce on üç tanesi kahverengi. Bu arada görünüyor değil mi tamamı? Tam görünmüyormuş. Biraz sağ tarafa alıyor. Gel oğlum. Tamam, okey, şimdi güzel. <clears throat> on üç tanesi kahverengi. <clears throat> altı tanesi mavi. Şimdi ben bunları topladığımda on dokuz. Yani beş tanesi de ne kalıyor arkadaşlar? Geriye kalan da yeşilmiş. Bana diyor ki mavi gözlü olma olasılığını bulalım. Mavi gözlü altı. İstenilen durum altı. Yani altı bölü yirmi dört. Sadeleştirelim. altıya bölebilir miyiz? altıya böleriz. bir bölü dört olarak dedik. Kahverengi gözlü olma olasılığını bulalım. Kahverengi on üç. Demek ki on üç bölü yirmi dört olacaktır. Yeşil gözlü olma olasılığı. Yeşil beş olduğu için istenilen bölü tüm durum olacağı için yirmi beş bölü beş bölü yirmi dört. Mavi gözlü, gözlü olmama olasılığını bulalım. Bak, olmama. Şimdi mavi gözlü olma olasılığımız ne? bir bölü dörttür. Ben birden tamamından, yani bir bölü birden bir bölü dördü çıkartıyorum. O zaman bunu dört ile genişlettiğimde arkadaşlar burası dört bölü dört olur. Burası bir bölü dört olur. O zaman buradan da ne gelecektir? üç bölü dörttür olmama olasılığı. Kahverengi gözlü olmama olasılığı nedir? Kahverengi gözlü olma olasılığı on üç ise yirmi dörtten ben on üçü çıkarttığımda arkadaşlar kaç kalıyor? on bir kalıyor. Demek ki burası o zaman on bir bölü yirmi dört olarak ifade edilecek. Yeşil göz, gözlü olmama olasılığına baktığımızda yeşil gözlü zaten beş bölü yirmi dörttü. Bu da arkadaşlar on dokuz bölü yirmi dört olacak olmama olasılığı. Çünkü on dokuz ile yirmi beşi toplarsam yirmi dört yapacağı için, tam olacağı için. Şimdi diyor ki bu sınıfta yirmi bir kız öğrenci olduğuna göre, tamam, erkek öğrenci sayısını bulalım. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı üç bölü beştir. Bak bu sınıfta yirmi bir kız öğrenci varmış. Şimdi normalde üç bölü beş kız oranı değil mi? Evet, kız oranı üç bölü beş. Fakat toplamda yirmi bir kız varsa o zaman istenilen durum yirmi bir olacağı için ben bunu yedi ile çarpacağım. Demek ki burayı da yedi ile çarpmam gerekiyor ki normalde yedi bölü otuz beşmiş aslında burası. Değil mi? Çünkü yirmi bir kız varsa sadeleştirmiş aslında, yediye bölmüş gibi düşüneceğiz. Sonra burada diyor ki erkek öğrenci sayısı zaten toplamda otuz beş öğrenci vardır. Çünkü istenilen böyle tüm durum olduğu için e ben buradaki otuz beşten yirmi biri çıkarttığımda on dört olarak kalacaktır. Demek ki öğrenci sayısı on dört olur diyeceğim erkek öğrenci sayısına. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. E, tabii ki size de sıra gelecek. O size sıra sizde olan kısımlarda mutlaka çözmenizi istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Ben de, benim için çok çok değerlisiniz. Dediğim gibi cebirsel ifadeleri de bitirdikten sonra en kısa zamanda onu da başlayacağız, bitireceğiz. Ondan sonra da soru çözümlerine başlayacağız. Öyle de birinci dönemi bitirmiş olacağız. Sonra ara tatil, yarı yıl tatili kampı yapacağız. Birinci dönem full tekrar kampı olacak. Oradan da birinci dönem full tekrar yapacağız. So, e, yani sonrasında zaten o arada yeni nesil sorular da, yani burada temel sorular, buradaki soruları da ara ara çözeceğim. Merak etmeyin, sizleri çok seviyorum. Benim için çok çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Allah'a emanet olun. İnşallah o liseleri kazanmanız dileğiyle. Görüşürüz. Mouse'um yok. Ha burada. Mouse hadi. <laughs> Görüşürüz.